Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin ünlü dizilerinden olan Kuş Uçuşu dizisinin çekimlerinden yeni görüntüler geldi. Diziden olan görüntüler Instagram hesabı üzerinden paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan görüntüleri sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Kuş Uçuşu dizisi hakkında yeni video, fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.